Ne var ne yok canlı birazdan.
Kime alıyorsunuz Esra Hanım?
Kendime. Hediye almak kadına çok yakışıyor değil mi? Değil. Değil galiba.
Her anı tam tadında yaşayanlara uçucu iki bisküvi arasında tam tadında krema.
Yeni bölüm Benim Adım Melek.
Ben ikram, ben o orada.
Bir yol buluruz sevdiklerimize en iyisini vermek için. Ama çamaşır makinemiz her zaman en iyi sonuçları vermeyebilir. Persil Jel hızla çözünerek kumaşın ve makinenin derinliklerine iner, kir ve kötü kokuları giderir. Mükemmel temizlik için Persil Jel'e geçin.
Bir gülümsemeyle neler neler söyleriz. Bazen günaydın deriz. Bazen teşekkür ederiz. Sevgimizi, özlemimizi gülümseyerek gösteririz.
Etkisini görünce gözlerine inanamayacaksın. L'Oreal Paris'ten Revitalift Filler Göz Serumu. Türkiye'nin bir numarası. Yüzde iki buçuk hyaluronik asit, kafein içeren formülü ve soğutucu masaj başlığıyla sadece iki haftada göz çevresini aydınlatır, koyu halka görünümünü azaltır. Revitalift Filler Göz Serumu. Çünkü biz buna değeriz.
Büyük olduğu için ucuz, ucuz olduğu için büyük A yüz bir'de. Greyfurt'un kilosu on üç lira doksan beş kuruş. Mandalina'nın kilosu on altı lira doksan beş kuruş.
Yeni bölüm Benim Adım Melek.
Of, çok geç kaldım. Her şey ters gitti.
Merak etme, düzeltmeye geldik. Yeni Elidor Brezilya Keratin Bakım Kürü. Sür, kurut, ısıyla düzleştir.
Isının yarattığı hasara karşı saçlarınızı korur, yedi gün boyunca pürüzsüzlük sağlar.
Yeni Elidor Brezilya Keratin serisiyle
mükemmel düz saçlar hep benimle.
Dev sürpriz oldu bu dev kuzenler. Biraz daha çerez zamanı. Çok yaşlı bunlar.
Dert etme Necati. Bu yeni çerez zaten. Şu paketin boyuna posuna. Çerezlerin büyüklüğüne bak.
En sevilen çerez dev şimdi yer fıstıklı.
Domestos gücüyle karşılaşan mikropların sonu kaçınılmaz.
Benim Adım Melek'ten gelecek hafta. üç dakika.
Domestos, mikropların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu yok eder. Domestos durdurulamaz.
İçinden geldi. Yeni yılda aşk. Ne yapıyorsan hemen bırak. Have a break, have a KitKat. Kendini yumuşacık sütlü çikolatanın akışına, çıtır çıtır gofretin lezzetine bırak. KitKat Chunky. Have a break, have a KitKat.
Uğraşan giller zorlu bulaşıklar için yoğun programı seçtiler. Pratik giller ise kısa programa geçtiler. Fairy Platinum Plus suyla temas ettiği anda aktifleşerek zorlu yağları hızlıca yok eder. Kusursuz temizlik sağlar. Siz de kısa programa geçin. Her pakette yüz altmış beş liraya varan elektrik tasarrufu elde edin. En iyi Fairy temizliği kısa programda bile.
So Chic'ten çok şık yeni yıl kampanyası. Net yüzde yirmi indirim. Üstelik pırlanta taşlı kolye hediye. Çok şık, So Chic'sin be.
Son bir öpüp koklayayım şunları.
Son bir öpmek ne demek Rıza? Ne biçim lafı öyle?
Ben sivillerle konuştum, bir yaramazlık yokmuş.
O Timur hadisi kesin bir şeyin peşinde.
Sancar Yılmaz. Sabıkası anlatmakla bitmez. Adam resmen vurucu güç.
Bu adamı istiyorum. Bomba imha ile görüştünüz mü?
Ekipler yolda baba. Terörle mücadeleye de haber verildi.
İntikamım yolda güzelim. Abin kendini unutur.
on üç yaş ve üzeri.
Seni unutmaz.
on üç yaş ve üzeri.
Sıkın. Giriyorum, gir gir gir. Durma, aç.
Arka Sokaklar yeni yepyeni bölümüyle pazar akşamı saat yirmide Sinema Yerli T V'de.
iki yirmi iki Ocak Büyük Zen Pırlanta indirimi.
on sekiz kırk Sinema, Sinema Yerli T V'de bu akşam on sekiz kırk beş Sinema Yerli Ana Haber yirmi Kanal Tat'ta yeni bölüm.
Üstelik pırlantalı saat kolye hediye.